Olursun. Kaç saat yayın yapacağız? Gel bakayım. Bekle. Aa yarrağı yedin sen. Yo.
Müzik kendi kendine açıldı lan.
Bir şey dur bekle.
Oh, tamam. Tamam. Hayır, saçlarımdan olmak istemiyorum.
Aynen aynen. Dur şimdi onu halledeceğiz arkadaşlar. Bu böyle olmaz.
Bence bak şöyle yapalım. Kordu böyle görürsün. Tam bantlayalım, o açamaz zaten.
Öyle, zaten başta öyle yaptım açılmasın diye ama işte peçete falan olduğu için bantla komple yapıştıracak bir daha bıyığım kaldı.
Ya chat eskiden bunu biz nasıl bağladık ya?
Abi o siyah bantla bantladık.
Siyah bant işte şey.
Siyah askeri bant vardı ya.
Aa!
Var mı o?
Dur askeri değil. Şey var, boya bandı var. Yani çekmez o. Bekle.
Tamam deneyelim. Ya en olmadı böyle şey elastik.
Ondan bulacağım. Ya bunları yayından önce düşünün baba. Böyle olmaz amına koyayım.
Düşünmedik abi. Bulamadık ya, aradık zaten.
Evet evet yok bunu düşündük de.
Şu mu?
Ne o? Yok lan onlar.
<laughs>
<laughs> Ya.
Bir versene Allah aşkına.
Salak.
Şu mu dediğin şeyi kameraya
<laughs> Gösterdiği banta bir baksanıza şunun. Bu ne abi? <laughs>
Nerede vardı o ya?
dokuz ay sonra bantlarsın.
Nerede vardı?
Bunu bana niye bıçak verdi Sait? Bir şey olsa
Ya işte
Hayır,
bıçaklayacağım mı birini?
sofrada bir şey
tereyağı kesmek için işte.
Ha?
gerekir sonra.
Tereyağını falan kesmek için oğlum.
Ha.
Ya öyle gerekir illa gerekir.
Dillerinden.
Mert abi ne diyor? Ben daha şu an şarkıyı açmadım. Çok ses geliyor.
Bir şey mi?
Ne oldu lan koluma?
Sana bir şey mi?
<laughs> Espri yapmadık abi, sikerim.
<laughs> Tamam yok gel. <laughs>
Mert ne dinliyorsun? Oğlum şarkı dinlemiyorum, dinlemiyorum.
Ya nerede be?
Arkadaşlar beni bırakır mısınız şu an ya?
Oh.
Utandırıyorsunuz beni. Vallahi kaçarım.
Ama şey, vallahi kaçırdım.
Kaçarım. Eee ne dinliyorsun Mert? Oğlum dinlemiyorum, dinlemiyorum.
Ben abi yardıma gideyim.
Level olayı nedir? Onu biz de bilmiyoruz kanka. Sen bilmiyorsan biz de bilmiyoruz. Herkes aynı. Ne oluyorsa Kordi oluyor. Hayır ya, geçen seferin aynısını yapıyoruz. Hiçbir şey değişmiyor. Alertleri kapatabilir misin? Ayağa kalkınca yüzünü kapatıyor. E, istiyorsanız aşağı çekelim alerti. Alerti masanın sağ köşeye çeksene. Sağ alt köşeye bak. O abone alerti var ya. Heh, ona aynen. Onu kitlemiştir Tuğkan abi. Sen or o aşağıda abone yerleri var ya Sait.
Nasıl açacağız şimdi?
Ortada bak. Sol. Heh, orada aboneyi bulacaksın. Kilitli olanı var. Kilidini aç. Aşağı indir. En aşağı indir. Gözüküyor mu şu an? Yine çift kamera. Evet, çift kameranız da açık. Tuğkan abi de mikrofon mu kalmış? Okey, süper diyor. Gözler ne? Göremiyorum ki arkadaşlar. Gözüm bozuk.
Allah Allah.
Sağ alt. Okey tamam. Direkt kapatsak olmaz Fulya Hanım.
Çok arasına sokmadım ya.
Ee, çünkü artık
Her an çalışıyor.
Ha şey ya, nemini aldım sadece.
abonelik önemli. <laughs> Abonelik önemli. Abonelerin gözükmesi lazım.
Ne oldu?
Şey aşağı çek.
Alerti aşağı çektik. Ayağa kalkınca yüzümüz gözükmüyormuş.
He. Arkadaşlar kağıt bant.
Şimdi keseyim mi katlayayım mı?
Efendim?
Keseyim mi katlayayım mı şöyle?
Yanarsın.
O zaman biraz keseyim.
Al bak sana üç D printer'dan yaptığım iPad standı.
Bunlardan mesela ne, ne kadar? Bunu yirmi dakikada basar mıyım?
Yok bu biraz daha sürer.
Yarım saat.
Yani kırk dakikada falan tamamen yaparsın bunu.
Basacağım ya. Ankara'ya döner dönmez direkt üç D printer'ı çalıştıracağım.
Al.
Vay.
Yeah baby.
Hatta aklımda bir içerik var. Yayında kamerayla göstereyim diyorum üç D printer'ı.
Sıkıntı yok kanka, izleriz.
Nasıl içerik? Çok yaratıcı değil mi?
Çok güzel içerik lan. Bence olur ha. <laughs>
<laughs>
Ben bunu niye düşünmedim ya? İyi mi o?
Şimdi bunu böyle
Kanka bez mi yaptın altına bu?
Abi kafamı da korusun diye.
Oğlum Kordi konuşmaya çalıştıkça acaba pıt pıt ses çıkacak mı?
Tabii.
<laughs>
<laughs> Sinirlenince patlatacağım bir tane.
Bir bakayım ama.
Aa, temiz değil mi?
Temiz oğlum.
Yayının başından beri buradayım. yirmi beş puan vermiş. Puan sistemi mi var?
Ben bilmiyorum.
Bağlayayım mı? <laughs>
Ama bence öyle yapmayın. Bence ağzına sokalım.
Yok o salyası akar arada, ben buna koyayım, çok zor. Böyle bağlayınca ıslanıyor çok.
Tamam. Tamam abi sen bana getir Kordi'yi. Ben sıkayım, sen bantla. Bir şey olmaz lan. Gel. <laughs> Tamam. Ben tutuyorum.
Bekle bekle, olmadı olmadı, şey koptu. Bence bunu bantlayalım direkt.
Sen şu an bir konuşmaya çalışsana.
<laughs>
Tamam öyle tutayım mı? Bantı getireyim. Bununla mı bantlayacağız?
İyi misin? Çok sıktın mı? Ha? Çok sıktın mı? Açarım bak, ayarlı yaptım. İyi mi? Daha sıkayım mı?
Sık diyor, sık.
Bak çevirdikçe sıkarım.
Daha sık diyor. Daha bu ne diyor?
İyi mi? Ayarlı yaptık tamam ya. Şöyle orayı şimdi dipten uzat biraz, kopar bana. Ha, kopar buradan. Tamam. Bekle şimdi.
Çok iyi oldu. Tabii iyi olacak ya. Bu işin piriyiz kardeşim.
Al bak Japon üstü göster arkadan kardeşlerine.
Tamam.
Nasıl? İyi misin?
Hmm.
Sessizlik oldu lan evde yine.
Evet evet bir sessizlik geldi.
Amına koyayım ne güzel ya. <laughs> Evet hazır mıyız?
Senin göz bandın nerede?
Gerek yok kanka, ben gözümü kapalı tutacağım, ver. Buna da bugün ne kazıklandık ya.
Bunu da özel aldık, özel aldık bugün ha. İyi para bayıldık.
Bu senin mi?
Evet benim.
Göt koktu yine de.
Pardon. Chat hazır mısınız? Başlıyoruz.
Bekle dur bir bakayım önce.
Biz nasıl?
Oo, ne?
Abi gözükmedi eminsin değil mi?
Oğlum göz hiç gözükmüyor zaten bu şey.
Tamam o zaman.
Parmak mı attın bana? Oğlum eskisinden gözüküyordu, bu hiç gözükmüyor.
Kesin gözüküyor ya.
<laughs> Yok lan gözükmüyor. Bu tam bir şey modu. Evet. Önlüğe mönlüğe gerek yok. Bunu